Merhabalar. İskoçya'nın yağmurlu bir gününde, soğuk yağmurlu bir günde yine merhaba. Çocukları okula götürüyoruz. Gel. Göstereyim. Hı? Yeşillik. Okula çekin. Okula doğru gidiyoruz. Çocuklar okula gidecek, sabah saat 8.30. Ben de işe koyulacağım. Yağmur yağıyor, yağmur yağmaya devam ediyor. Bu böyle bütün gün devam eder. Böyle başladığı zaman bütün gün devam eder. İskoçya'nın malum havası karanlık ve bulutlu. Şimdi dükkana koyulalım. Bir aparatım yok. Yol boyu çekim yapamayacağım. İş yerine geldim. Şimdi maskemi çıkaracağım. Park ettim arabamı. Göstereyim park yerini, parka. Böyle park ediyoruz. Binalarınkidir, bir müşterimizin devamlı yerine park ediyoruz. Yoksa normalde buralar paralı. Saat ücretiyle. Şimdi ticket almamız gerekiyor. Ana cadde doğru gideyim. Gördüğünüz gibi yağmur devam ediyor. Çöplere yere atmışlar. Böyle parklarda da, park yerlerinde de böyle bir makine var. Onu da park tiketi alıyoruz. Ben şeyime kaydetmişim telefonuma. Orada. Tam köşedeyim, market. Polis geliyor. İş yerimiz burası. Ambulansımız. İş yerimiz burada köşe. Sabah kahvaltımı yapıyorum. Şöyle göstereyim krem peynirleri, çay, biraz ekmek ısıttım bir ekmeğimi. Reçel getirmiştim evden. Reçeli kendim yapmıştım. Göstereyim, az kalmış. <laughs> Vişne, çilek reçeli. Sabah kahvaltım böyle şimdiye kadar yoğundu. Şimdi 5 dakika oturdum. Şimdi müşteri gelirse de eşim bakacak. Eşim yerken de ben oturuyorum. <laughs> Müşteriye bakıyorum. Çayı da göstereyim. Çay olmazsa olmazım. Buradaki yiyecekler yiyeceğini yiyor musun? Yemiyorum çünkü çoğunda şey var. <laughs> Domuz eti var. Ben yemiyorum. Domuz eti yemediğim için. O yüzden de kendim bildiğim şeyleri <laughs> yemeyi tercih ediyorum.
İşten eve geldim. Bugün etli nohut yapacağım. Etlerimi şöyle düdüklü tenceremin tabanına aldım. Biraz suyuyla beraber pişsin. Sonra da malzemesini ekleyeceğim. Malzemelerimiz de nohut, et, kemikli et. İsterseniz kuşbaşı et de kullanabilirsiniz. Soğan, salça, tuz, karabiber, isteğe göre pul biber. Bunlar olsun, ben de mutfağımı toparlayayım geldim. Her yer her yerde zaten. Nohutlarımı bir kenara alayım. Şöyle göstereyim nohutları. Suyun içinde daha süzeceğim. Sonra yemeğe ekleme yapacağım. Mutfağımı toparlayacağım. Şimdi mutfağımı toparlamaya başlayayım. Sabahtan erkenden çıktığımız için hiçbir yer toparlanmamış. Bulaşıkları dizip mutfağı toparlayıp bir yandan da yemeği yapacağım. Bu arada bir yandan mutfağı toparlayıp bir yandan da yemeğimi hazırlamaya devam ediyorum. Etli nohut, içinde soğan var. Bunlar da kurutulmuş acı biberler. Birkaç tane içine attım. Türkiye'den genelde getirtiyoruz. Getiriyoruz gittiğimizde. <clears throat> Bahçeden kurutuyoruz. Şöyle göstereyim. Buzlukta tutuyorum. Birkaç tane böyle kuru fasulye de şeyde acı, çok az bir acısı olsun diye atıyorum içine. İsteğe bağlı olarak tabii ki de. Düdüklüyü kapatacağım. Kaynasın. Bir de pilav yapacağım. Bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum yanına. Pilavımı yapayım. Çocukları okuldan alacağım. Toparlama bitmiyor. Bulgur pilavımı yapacağım şimdi de. Yeterince su aldım. Su koydum. Sıcak su kaynattım. Ve tuz. Bizim yörede böyle yapılıyor.
Tuz kaynıyorlar. Sonra da bulgur pilavını, bulguru ekleyeceğim. Şöyle yeterince ben göz kararı biliyorum. Şöyle üzerine çıkacak kadar ekledim. Bir kaşıkla karıştırayım. Tuz da yeterince attım. Budur. Kaynayacak. Piştikten sonra da tereyağla yağlayacağım. Bizim yörede böyle yapılıyor, oldu bitti. Yani <laughs> kaç yıllardır, yüzyıllardır bence de. Yüzyıllardır bu şekilde yapılıyor bulgur pilavı. Yanına başka bir şey yapacağımı zannetmiyorum. Çocuklar umarım yerler. Biraz buzluğumda lahmacun vardı önceden kalma. Küçük sorun çıkarıyor yemek konusunda. Ona lahmacun verebilirim. Şimdi yeniden işe devam edeyim. Benim de kurutma makinemde, çamaşır kurutma makinemde bir sorun var. Şöyle göstereyim.
Aktarıyorum yani. Şimdi orada
Normal çalışıyor ama kurutmuyor. Bir tişört koydum, dedim kurutur belki. Kurutmadan yekten kapatıyor kuruttu diye. Ama şöyle ıslak, biraz nemli. Bütün şeylerin filtrelerini de temizledim. Aşağıya yukarıyı. Oralarda bir sorun yok. Sadece çalıştırıyorum. Normal çalışıyor ama kurutmuyor. Suyunu süzmüyor. Bilmiyorum. Dün elbiseleri kurutmadı. Hepsini kaloriferin üstünde kurutmak zorunda kaldım. Beko marka bir kurutma makinesi. Çamaşırım da burada. Bunları çocuklar <laughs> bant yapıştırmış üzerine. Bantlar. Bir arada buranın temizlenmesi, toparlanması lazım. Temizlenme değil de yine düzenlemem gerekiyor. Biraz daha çünkü biraz yerleştirdim. Şöyle göstereyim. Ve onların bir düzeltilmesi gerekiyor. Son zamanlarda sanki buraya atmış gibi oldum. Belki bu akşam yapabilirim. Oldu. Şimdi onu tereyağlı yapacağım. Göstereyim. Tereyağımı aldım. Bu kadar. Yani çok kullanacağım. Tavamı hazırladım. Dökeyim içine. Kameramı da hazırlayayım. Şöyle koyayım bir kenara. Tereyağını biraz fazla galiba. Ben biraz şöyle boşaltayım.
Biraz fazla oldu, ben bunu biraz keseceğim. Bir parçasını bir dahaki sefere kullanmak için kaldırayım. Pilav çünkü az pilava göre. Pilavı göstereyim böyle. Tabağa leğene aldım. Yağımı kavurup dökeceğim üstüne. Köpüklensin. Erisin, köpüklensin. Bunu yapıp yeniden tencereye alacağım. Çünkü soğumasını istemiyorum. Daha zaman var çocukların gelmesine. O zamana kadar da sulu da olur. Daha nohutlar pişmedi. De. 5 dakika içinde köpüklendi. Tereyağının kokusu mis yani. Gerçekten de iyi bir tereyağı yapıyorlar burada İskoçlar. İskoç tereyağısıdır. İskoçların tereyağı kendi ürünü, yerli mal yani. Süt hayvancılık burada çok olduğu için tereyağını, peynir çeşitleri falan güzel, güzel oluyor. Sütü taze. Bir parça da alayım. Bunu karıştırayım. Yenikten tencereye alacağım, soğumasın. Bugünkü yemeğimiz hazır.
Bu bulgur pilavını yaptığımızda tavuk eti yanında şey etiyle güzel olurdu köyde. Yanında da salata bak bostandan. Özlem duyuyoruz. Bu yıl koronadan dolayı özlem duyuyoruz her şeye. Bir yandan da karıştırıyorum. Korona demişken inanın ki çok iş yerlerine kısıtlama geldi. İçki satılan yerlere, barlara, publara, yani bunların pub kültürü var zaten. Oralarda toplanıyorlar akşam kahve gibi, Türkiye'nin kahve kıraathaneleri gibi. Ama burada kadın bayanlar da gidiyor. Akşamları publarda toplanıyor saat 11'e kadar. Onlara kısıtlama getirildi. İçki satışı yasaklandı. Öyle olunca da bayağı bir iş yeri falan zarar gördü. İnsanlar, çok insanlar işsiz. Bilmiyorum. Bu süreç yani her yeri etkiliyor. Bizim dükkanlarımızda yani bayağı bir etkilendi. Biz içki satmıyoruz ama kafe olduğumuz halde insanları bayağı bir etkiledi. Çünkü insanlar işsiz. Yemek nasıl alsınlar? Bakalım süreç neyi gösterecek kısıtlamalar. 3 hafta böyle devam edecek. Çünkü burada bir tatil var. Tatile göre ayarladılar. Tatilde işte insanlar fazla güya şey olmasınlar ama okul tatilleri var. 10 gün okul tatili olacak. Cuma günü. Halloween tatili. Pilav hazır. Ondan sonra da bakılacak. Ölümler çok fazla değil koronadan dolayı. Ama hasta sayısı çok fazla yükseliyor. O yüzden biraz önlem almaya çalışıyor hükümet. Ya bakalım. Türkiye önceki ilk seferki salgın dönemine göre ölümler bayağı düşüş var dünya genelinde. Benim tahminim yine ya biraz daha şey doktorlar tedbirli, insanlar daha tedbirli veya yaşlar hepsi öldü, gençler sadece kaldı. <laughs> Gerçekten de yani bilmiyorum. Bakalım haktan hayırlısı. Bugün biraz kurabiye yaptım. Bunları reçel sürdüm. Yuvarlak yapsam daha güzel gözükürlerdi de kare olduğu için biraz şey görünüyor. Un kurabiyesi yaptım. Pastane kurabiyesi deniyor. Lezzetleri bayağı güzel oldu. Dağılmıyorlar da şimdilik. Buzluğa atacağım. Bunları da reçel sürdüm. Sonra pudra şekeriyle tamamladım. İsterseniz bunlara böyle uçlarına çikolataya batırıp Şeye de batırabilirsiniz. Böyle yaptım. Ben başka bir zaman bir tarifini vereceğim size. <clears throat> İşte bugün de bunlarla uğraşıyorum. Biraz da tuzlu yoğurdum. Tuzlu olan da hamuru hazır. Tuzlu kurabiye bunlar da pastane kurabiyeleri. Hamuru hazır. Bunları şöyle fırın tepsilerim, bunları hazırlamışken dedim onu da yapayım. Kurabiye fırın tepsilerim hazır. Bunların <laughs> izleri kalmış şöyle. Tuzlu olanları da yapacağım. Yumurta da orada şöyle küçük küçük yapıp şöyle göstereyim. Umarım şekilleri istediğim gibi olur. Bir elle de zor oluyormuş. Böyle şekiller verip fırınlayacağım. Üzerine de çörek otu, susam karışımı, yumurta süreceğim. Şimdilik bana kolay gelsin. Bu kurabiyede püf noktası hamurun yumuşaklığı. Önemli olan hamurun kıvamı. Yoksa hem kıtır kıtır kıvırık kıyır olmaz, o kıyırlık olmaz. Çok un koyarsanız da sert bir şey olur, böyle tahta gibi olur. Az koyarsanız dağılır, böyle erir, ezilir gibi olur. O yüzden de bunun kıvamı çok önemli. Şimdi ben önce de yaptım birkaç defa. Güzel de oluyor. Bunları da yapayım. Buzluk için çok iyi oluyor. Misafirlere geldiğinde hemen tuzlu, şekerli kurabiyeler iyi oluyor. Tabi misafir bu dönemde gelip gelmeyeceği de belli değil. Zaten bir dönem yasak. Çocuklar da son sese vermiş televizyonu izliyorlar. Burada kulak belki sağlıklı çıkmayabilir ses. Aynen. Bakalım ne olacak. Ben bunun ticaretini de yapıyorum. Yani satıyorum da böyle şey yapıp. O yüzden de tarifime güveniyorum. Gerçekten güzel oluyor.
Bugün gittik, kızıma bir telefon aldık. Telefoncu bir arkadaşımız var. Bay hem uygun hem de gerçekten de ilgileniyor. Şey yap, bir bozulduğunda falan böyle tekrar ilgileniyor. Önce de kendisinden almıştık. Şey yap, sorun çıkmadı telefonda. Önce aldığımızda da. İkinci el telefon tamiri satışı yapıyor. Ya ikinci el ama tabii ki yeniye çok yakın. Öyle şey telefonlar değil. Ona gittik aldık. Vedat abi sağ olsun ilgilendi. Kendisinin bir telefon tamir dükkanı var. Böyle şey yapıyor. Sonuçta bizim çevrenin insanları, Türkiye'de insanlar burada gelip herkes bir ekmek peşinde koşturuyorlar. Yardımcı oluyorlar birbirlerine. Ne kadar şey de olsak gerçekten de uygun ödeme koşulları yapıyor, şey yapıyor, taksit yapıyor isterseniz işte. Tabii ki onun için biraz şey yapmanız gerekiyor. En iyisini vermeye çalışıyor. Gerçekten yardımcı oluyor. En iyisi şekilde efendim ilgileniyor. Bazen de hiçbir kar olmadan bile <laughs> verdiğine şahit olmuştum. Bu yani yapıyor bunu. Yani çok iyi bir şey, müşteri hizmetleri mi denir <laughs> Türkiye'de gerçekten de yani ilgileniyorlar sağ olsun. Böyle işte. Yıllarca burada kalıp arkadaş ortamları, komşuluklar, arkadaşlar. İyi, bu yıl her şey bozuldu gerçekten. Biz bilmiyoruz yani sonuç nereye gidecek, nasıl olacak. Herkes bir şey derdinde. Sürekli governmentlar yani hükümet çalışanları sürekli bir açıklama peşindeler. Ne yapacaklar onlar da belli değil. Bunları tamamlayayım. Üzerlerine süreyim. Üzerlerine yumurta süreyim. Sonra da fırınlayacağım. Yumurta ve çörek otu şöyle göstereyim. Şimdi benim fırçam da pek iyi değilmiş. Şeyden alabilirim.
Şöyle çekerek.
Anne, şu kadar yeter mi?
Tabii Mısır yapıyoruz. Tabanına düz olacak kadar yapıyoruz, değil mi?
Ne?
Tabanı iyice dolana kadar. Hı. Çocuklara biraz mısır patlatıp çok acıklar.
Oldu. Annesi yıkıldı bak.
Şimdi bunu devam edeyim fırınlayayım. Kurabiyelerim hazır. Şu eksik. Kurabiyelerim hazır. Şöyle tuzlu kurabiyeler. Kıtır kıtır. İnanın böyle insan ağzını dağılıyor. Kıyamıyorum. Bu arada şekerli kurabiyeler. Biraz önce camı yaptım ama şekil, bunun yuvarlak olsaydı daha güzel olurdu. Reçelli. Un kurabiyeler baya bir az değiyor. Bunlar da bir tık az pişmesi gerekiyor. Hepsinden bir şey söylüyorum ama çok güzel olmuş. Yani bunlar ama diyecek yok. Bunlara diyecek yok. Uzun zamandır yapmamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi bunlarla uğraştım. Uğraş uğraş bitmiyor gün. Gün böyle bitireyim bari. Videomu bugün buradan. Çocukları uyutayım. Daha göndereyim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şöyle göstereyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.